AKP'nin içini bilen isimden bomba ifade. Parti değiştirme hazırlıkları. Bir dönemin iktidara yakınlığı ile bilinen anketçileri arasında yer alan Mehmet Ali Kulat, AKP'deki parti değişikliği iddiaları ile ilgili flash bir paylaşımda bulundu. Bir dönem AKP'ye yakınlığıyla bilinen MAK araştırmanın sahibi Mehmet Ali Kulat, sosyal medya hesabından büyük ses getirecek açıklamalarda bulundu. Kendisine sorulan soruları aktaran ve bunlara imalı yanıtlar veren Kulat, önümüzdeki seçimler için tersten 2002 seçimi değerlendirmesinde bulundu. 2002 seçimlerinde AKP yeni kurulmuş ve tek başına iktidara gelmişti. Parti değiştirme hazırlığı olan milletvekillerini neden bana soruyorsunuz? Mehmet Ali Kulat, paylaşımlarında şu ifadeleri kullandı. Parti değiştirme hazırlığı olan, bunun için görüşme yapan, kulis yapan, yaptıran milletvekillerini neden bana soruyorsunuz? Ne bileyim ben. Kimler Deva Partisi ile Gelecek Partisi ile kaç kişi İyi Parti ile görüşüyor, görüştü? 20 kişi mi 30 kişi mi? Hiç ilgilenmiyorum. Muhalefetle gizli kapaklı görüşmeler yürüten bürokratları sotuyorlar. Hayır yani bunu söylesem bu sefer de kelli felli bürokratların kurdukları kontakları soruyorlar. Hatta iktidar adına bürokratik görevleri devam ederken biz aslında sizdeniz, diye muhalefetle gizli kapaklı görüşmeler yürüten bürokratları da soruyorlar. Yahu bana ne? İlgilenmiyorum, tersten 2002 seçimi. Bunu da söylesen bu sefer kan kaybeden partilerin hangi vekillerin üstünü çizdiğini soruyorlar. Şimdi ben bilsem bile bulundukları şehrin vekil listesini yapacağı konuşulan o vekillerin aslında bizzat kendilerinin üstünün çizildiğini söyler miyim?